Midir diye bir soru var. Evet. Melekler, bizim meleklerimiz hazırdırlar diyor. Yani yazarlar, çizerler, bilirler. Her birinizin attığı adımı melekler bilirler. Hiçbir zaman yalnız değilsiniz. Sadece melekler sizinle, özür diliyorum, lavaboya gittiğinizde sizden ayrılırlar. İki, karı koca arasında yakınlık olduğunda ayrılırlar, edeben ayrılırlar. Üç, yıkandığınız zaman kişi hani soyunuyor ya, o anlarda melekler sizden uzaklaşırlar. Ama onun dışında 24 saatinizde melekler yanınızdalar, uyurken yanınızdalar, koşarken yanınızdalar, efendim yemek yerken yanınızdalar. Sürekli iyi amellerinize amin diyorlar, kötü amellerinize vazgeçmeniz için size dua ediyorlar. Hiç yalnız değilsiniz. Hiç, hiç. En yalnız olduğunuzda bile önünüzde, arkanızda, sağınızda, solunuzda bir melek ordusuyla iç içesiniz. Hiç yalnız değilsiniz. Evde yalnız kalan için de diyorum, hiç yalnız değilsin. Mutlaka melekler senin yanı başında <laughs> seni gözetliyorlar, seni kontrol ediyorlar. Onun için hadiseleri öyle değerlendir. Kimse yok burada, herkes var orada. Allah her şeyi biliyor. Allah Allamul Guyub, bütün gayipleri bilendir. Gizli